Narin davasında ikinci duruşma başladı. İlk olarak da amca Salim Güran'ın 15 yaşındaki işçisi var, R.A. O ifade verdi. Ardından da aile tarafından tabii tehdit edildiği iddia edilen çoban. Ama bu ifadeler ne kadar çelişkili, kim ne söyledi ifadesine detayları hemen Gizem'den alalım. Gizem Türemen orada.
Narin Güran cinayetine ilişkin Diyarbakır Adliyesi'nde 8. Ağır Ceza Mahkemesi'nde ikinci celse görülüyor. 3 tanık bugün dinlenecekti. Şu anda 3. tanığın dinlenmesi devam ediyor. Fatih Mehmet Coşkun'la beraber biz de adliyenin önündeyiz. Son dakika gelişmesiyle başlayalım. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı Narin Güran davasında 7 Eylül'de elde edilen aile meclisi toplantısında Çoban Ahmet Akgün'ün dövülmesine ilişkin olarak soruşturma başlattı. Mahkeme başkanı açıkladı bu bilgiyi. Şunu ifade edelim. 3 tanık vardı. R.A. Salim Güran'ın işçisi 1 saat sürdü ifadesi. Çoban Ahmet Akgün de ardından ifade verdi. Onun da yaklaşık 1 saat sürdü ifadesi ve an itibariyle de amca Erhan Güran'ın tanık olarak dinlenmesine devam ediliyor. Öne çıkan başlıkları Diyarbakır temsilcimiz Veysi İpek aktarıyor bizlere. Biraz onlardan bahsedelim. Amca Erhan Güran'ı hatırlayacaksınız. Evine güvenlik kamerası taktırdı ve bir aile meclisi toplantısı yapılmıştı. O güvenlik kameraları görüntüsü Van Kriminal Büro'da çözümlenemedi. Ulusal Kriminal Büro'da incelendi ve mahkeme heyetine bilirkişi raporu sunuldu. Bugün mahkemede o görüntüler izletildi. Hatta sanık avukatları delil olarak kullanılmamasını talep etti ama mahkeme bir ara karar verdi ve delil olarak kullanılması yönünde kararını açıkladı. Amca Erhan Güran o görüntülere ilişkin şu ifadelerde bulundu. Kamera taktırma sebebim olası bir iftiraya maruz kalmamak için. İsa Kaya 18 gibi Narin'i gördüğünü söylemişti. Ben Ahmet Akgün'ü çağırdım. Sen bir şey gördün mü diye sordum. Ahmet bahçeden atlayarak kaçtı. Uzman çavuşa bu şüpheli hareketleri olduğunu söyledim. Bir gün sonra yine karşılaştım. Hayvanları gönderdi ve benden yine kaçtı ikinci kez diye ifade verdi. Bu nedenle çağırmalarını, toplanmamızı istedim. Kızım Leyla'nın Enes'le birlikte olduğu iddia edildi. Kızım gözaltına alındı. Görüntüler o saatte alışverişte olduğu ortaya çıktı. Namusumuza laf etmeyin. Kızım o saatte alışverişteydi dedi. Kolluktan avukatların geldiğini söyledi. Peki sordular, siz görüntülerde sinkaflı sözler söylemişsiniz Ahmet Akgün'e yönelik diye sordular. Kabul etmedi. Ben o sırada duymadım dedi. Yemekteydim dedi. Bunun için biz toplanmadık. Spontane gelişti o toplantı diye açıklama yaptı. Savcı sordu, neden geçen celse Kullanmadık dediniz. Unuttum çobanla ilgili olan kısmı diye açıkladı. Peki arkaya gitmediğinizi söylemiştiniz ama görüntülerde arkaya doğru gittiğinizi görüyoruz diye sorulunca da beni çoban çağırdı. Gençler bir iki tokat atmıştı. Kızdım onlara. Ahmet Akgün ben ilk çağırdığımda benden kaçtı. Bu nedenle ondan şüphelendim diye ifade verdi. Sanık avukatları soru sordu. Savcıya anlatma dediniz. Niçin böyle söylediniz? Enes'ten söz etmesinden mi bahsediyorsunuz diye. Biz kızımızın bulunması için her şeyi kolluğa anlattık. Savcıyla alakalı hiçbir kelimemiz olmadı. Bir telkinde bulunmadık. Enes'le ilgili de bir söz kullanmadık. Enes'in ismi de geçmedi dedi ama Ulusal Kriminal Büro'da hatırlayacaksınız çıkan rapora göre şu ifade yer alıyordu. Savcıyı görürsen hiçbir şey söylemeyeceksin. Ahmet Akgün'e, çoban Ahmet Akgün'e dair ama hiçbir iddiayı kabul etmedi. Kamerayı da iftiraya maruz kalmamak için taktırdığını söyledi. Çoban Ahmet Akgün'ün öne çıkan ifadelerinde de aslında o gün şiddet gördüğünü, Erhan Güran'ın kendisine vurduğunu söyledi. Bu nedenle ağladı. Hatta mahkeme başkanı sakinleştirmeye çalıştı. Yanına gitti. Sakin olması konusunda telkinde bulundu duruşma sırasında. O gün Erhan Güran'ın kendisini çağırdığını söyledi. Yabancı bir araç gördün mü, Narin'i gördün mü diye bana sordu dedi. Ben de hayır diye cevapladım dedi. Mahkeme başkanı peki sen Narin'i gördün mü? Hayır görmedim dedi. Peki sana neden inanmıyorlar diye sorunca da bilmediğini söyledi. Kız meselesine dair ben bir şey görmedim dedi. Enes'e küfür ettiler mi diye sordu. Hayır dedi. Bu olayda sana baskı yapan oldu mu diye sordu mahkeme başkanı. Hayır olmadı dedi. Savcıya bir şey söyleme dediler mi? Biz videoda öyle bir duyum aldık ve böyle raporladık diye sorulduğunda bana kimse savcıyla ilgili bir şey demedi dedi. Mecliste ne konuşuldu o akşam diye sorulduğunda da ben duymadım. Kendi aralarındaki konuşmaları bilmiyorum. Bana hayvanları otlatırken bir şey görüp görmediğimi sordular. Ben bir şey görmediğimi söyledim. Hayvanları 18.30'da köye getirdim. Ve bu sırada da tabii savcıyla sanık avukatlar arasında küçük çaplı bir gerginlik çıktığını da içeride belirtmiş olalım. Ve son olarak da tutuklu sanık R.A. onun da yaklaşık bir saat sürmüştü ifadesi. Pedagog eşliğinde alındı bulunduğu cezaevinde, tutuklu bulunduğu cezaevinde. O gün 15 ile 16 arasında Salim Güran'ın tarlaya geldiğini, kıyafetlerinin temiz olduğunu, sonra yanından gittiğini, kıyafetlerini değiştirip geri geldiğini söyledi. Ama tam saati hatırlamadığını ifade etti. Bu da çok önemli çünkü mahkeme başkanı sordu. Salim seni 15.52'de aramış. O zamana kadar demek ki senin yanında yoktu diye sordu. Nasıl açıklayacaksın bunu dediği zaman da saati tam bilmiyorum, tam da hatırlamıyorum diye açıkladı. Hatırlayacaksınız bir fıskiye konusu vardı. Çok konuşulmuştu, Kürtçe konuşmaydı. O konu hakkında o benim patronumdur Salim Güran'dan bahsederek.
Fıskiyelerle ilgili konuştu. Bu nedenle başka başka bir şey söylemedi diye açıkladı. Narin'in kaybolduğu saat için aramalar 19.20 gibi başladı dedi ve en önemlisi de jandarmada verdiği ifadeyi reddetti. O ifade şu anlamda önemliydi. Özellikle baro avukatları şunu ifade etmişti. Biz Mehmet Atasoy'la oğlu R.A.'nın cinayet sırasında Narin'in öldürüldüğü ve gömüldüğü, düzeltiyorum, Narin'in gömüldüğü sırada gözcülük ettiğine inanıyoruz. Çünkü jandarmadaki 8 Eylül'deki ifade tutanağında diyor ki sinirlendi, tutuklandı, bir anda patladı ve komutana, komutanım ben o gün Salim'i gördüm, üzeri temizdi ancak bileklerine kadar, ayak bileklerine kadar suya gömülmüştü diye ifade verdi. Bu soruldu bugün RA'ya ne diyeceksin diye, kabul etmedi, reddetti. Ben öyle bir şey söylemedim dedi. Benim ifademi okumadan imzalattılar dedi. Ayaklarını görmedim, ıslaklık yoktu diye ifade verdi. Şimdiye kadar yaşanan gelişmeler bu şekilde, gelişmeleri oldukça bu ekranlardan aktaracağız sizlere.
Gizem şöyle, şimdi çok önemli bir habercilik yapıyorsun orada. Önemli gerçekten. Çünkü daha önce de sen gittin yine bu dava sürecinde. Cinayetin işlendiği yer, bütün o köyde adım adım dolaştın, iz takibinde bulundun. Diyarbakır temsilcimiz Veysi İpek de zira. Şimdi çok net Serdar sormuş orada altta. Demiş ki KJ'de, yani hani biri itiraf eder mi? Bütün beklenen bu, değil mi? Yani genel olarak mahkeme başkanına da bakıyorum. Mahkeme başkanının sorular, açıklamalar, bütün ifadelere baktığımda yani bugün cinayeti itiraf eden yine olmayacak gibi. Çünkü yine bir senaryo, yine duymadım, bilmedim, görmedim. Yani bütün mesele bunun üzerinden dönüyor diye düşünüyorum. Ne dersin?
Çok doğru bir tespit. Yani ilk duruşmada buradaydım. Şu ana kadarki izlenimlerimi şöyle özetleyebilirim sizlere. En önemli iki nokta vardı. Bir, Ulusal Kriminal Büro'dan gelen rapor. O raporda savcıya bunu söylemeyeceksin, inkar edeceksin şeklinde bu raporda geçiyor. Mesela bu çok önemli delil olabilecek bir noktayken reddedildi. Öyle bir şey söylemedik dendi mesela. Çok önemli bir delildi. Ya da RA dinlenmemişti ilk duruşmada. Bu duruşmada söyleyecekleri çok önemliydi. Genelde bilmiyorum dedi, saatleri görmedim, saatleri fark etmedim dedi, günü çok hatırlamıyorum dedi. Yani aslında delil olabilecek, önemli olabilecek her noktada bir itiraz var. Mesela meclis toplantısındaki görüntülerde de, aile toplantısında da aynı şekilde. Bugün şunu bekliyorum, ben kişisel olarak onu söyleyebilirim. Nevzat Bahtiyar'ın avukatı basına konuştu.
Evet.
Bu biliyorsunuz duruşmaya kadar sürekli her gün yeni bir gelişme öğrendik biz. Ve dedi ki Nevzat Bahtiyar'ın daha önceki duruşmada söylemeyi unuttuğu ama sonradan aklına gelen bazı bilgiler var.
Tabii.
Yeni bilgiler. Ve bu şu anlama geliyor. Biz Nevzat Bahtiyar'ın ifadesini değiştirmesini bekliyoruz bugün. Daha önce de defalarca değiştirmişti. Yeni bir isim mi verecek, yeni bir bilgi mi verecek? O anlamda sanıkların dinlenmesinde savunmaları alınırken belki yeni bir gelişme olabilir ama umuyoruz ki bir karar çıkacağı yönünde. Fakat şimdiye kadar bilmiyorum, görmedim, duymadım şeklinde devam ediyor. Umarız ilerleyen saatlerde bir çözülme olur.
Bakalım ne olacak gerçekten. Hepimiz bekliyoruz merakla. Gizem, çok teşekkür ediyorum.